Şu an size artık anıt ağaç haline gelmiş, normalde çalı formunda olan bir bitkiden bahsedeceğim. Bu hayıt. Hayıt Ege'de çiçekte. Şöyle çiçeklerini görebilirsiniz. Şöyle. Bu da küçük filizleri. Yapraklardaki güzellik. Bana göre artık anıt ağaç olmuş bir hayıt üyesi bu. Çünkü gerçekten çalı formunda. Latince ismi Vitex agnus-castus. Şimdi ben Vitex agnus castus'la <laughs> kendisiyle nasıl çalışıyorum? Neler yapıyorum? Bir hayıt tentürü hazırlıyorum. Tarımsal kökenli etil alkolün içinde etken maddesi en fazla olan tohumlarını bekleterek bir tentür hazırlıyorum. Bu tentürü sabah ya da akşam 5'er damla olacak şekilde ya da günde bir kere 10 damla olacak şekilde suya karıştırıp içebilirsiniz. Ha, alkol kokusundan hoşlanmıyorum. Ne yapabilirim? Alkol 25 derecede uçar. Hafif ısıtabilirsiniz. Yani 25 dereceden belki bir iki derece fazla olabilir. O şekilde içebilirsiniz. Peki. Tentürüm yok. Ne yapabilirim? Bir yere gittim, tatildeyim. Artık bitki öğrendim. Bu hayıt. Ben bundan bir preparat hazırlamak istiyorum. Ne yapabilirim? Ne dedik? Etken maddesi tohumda dedik. Bu bir tesadüf mü? Tabii ki de değil. Çünkü tohum ne demek? Jeneratif organ demek. Jeneratif ne demek? Jenerasyon üreten bölüm demek. Yani bitkinin kendini devam ettirmesi için tohumu. Dolayısıyla etken maddesi burada yoğunsa bizim üreme organlarımız için de çok iyi demek oluyor. Hiçbir şey tesadüf değil. Acaba? Bitkinin tohumlarını topluyoruz. Hiçbir bitki yol kenarından toplanmaz. Ağır metal birikimi olabilir. Yarardan çok zarar getirebilir. Dikkat ediyoruz buna. Yoldan uzak bir yerden tohumları topladık. Ne yapacağız? Birkaç gün öncelikle nemini atmasını bekliyoruz. Bunun sebebi de şu. Biz hidrosolde de aynı şeyi yapıyoruz. Mesela X su koyduk. Bir derişik çözelti hazırladık. Tuzlu su çözeltisi diyelim. X tuz koyduk. 2x su koyduk diyelim. Burada eğer suyun bir kısmı buharlaşırsa içindeki tuz miktarı artar değil mi? Burada da aynı mantık var. Hidrosollerde de aynı şeyi yapıyoruz. Yani küçük miktarlarda daha fazla etken madde almak gibi düşünebiliriz. Ha, yapmasanız olur mu? Olur. Neden olmasın? Ama yaparsanız daha iyi olur. Hafif nemini atmış oluyoruz. Sabah akşam 5-6 tohum olacak şekilde 21 gün, 42 güne çıkabiliriz. Sorun yok. Galenik preparat hazırlayabiliriz. Bu da ne demek oluyor? İşte yutmayı kolaylaştırmak için işte tereyağında karıştırıp yutabiliriz, bala karıştırıp yutabiliriz, suda yutabiliriz, suyun içine koyup yutabiliriz, ağzımıza alıp üstüne su içebiliriz. Sıkıntı yok. Nasıl istiyorsanız. Peki hayıt bizim için nelere kadir?
Bir kere regülatör bir bitki. Kadın hormon sistemi üstünde regülatör bir özelliği var. Mesela premenstrual sendromda çok iyi. Siklus düzensizliklerinde çok iyi. Menopoz geçişlerinde rahatlatıyor. Çünkü regüle ediyor. Ya da sistitte çok iyi. Prolaktin hormonunun stresle indüklenmesi sonucu kana fazla salınımı olabiliyor. Bunu düzenliyor. Ayrıca kanayan foliküllerde de çok başarılı bir bitki. Bu da endometriosis'e götürüyor bizi. Tam bir dişil enerji, tam bir kadın bitkisi bana göre. Peki benim bu gösterdiğim ağacı nerede izleyebilirsiniz? Ben şu an neredeyim? Şu an ben Assos Plus denilen bir mekandayım. Assos Antik Kenti'nin antik liman bölümündeyim. Küçük tüyo, liman bölümünü görmek istiyorsanız antik bölümünü lütfen gözlüklerinizle gelin suyun içine bakmak için. Şöyle göstereyim size. O zaman Hayıt Forever. Sevgiler.